Merhaba arkadaşlar, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı. Bugünkü dersimizde üniversitemizin abone olduğu ve satın alma modelleriyle ilgili birkaç sunum yapacağız. Sizler de buyurun beraber girelim. Şimdi arkadaşlar abone olduklarımız içerisinde öncelikle kütüphane sayfamıza giriyoruz. Yine her zamanki gibi kütüphane adresimiz k s nokta edu nokta t r şeklinde. Buradan veri tabanlarının üzerine geldiğimizde e-kitaplar linkinin karşısında bizim abone olduğumuz ve satın alma modeliyle bünyemizde bulunan kitapların kitapları kitaplara buradan erişebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, ebook Central uzun yıllardan beri aboneliğimizi devam eden bir veri tabanı, e-veri tabanı. Bununla alakalı ne kadar kitap var içerisine girerek bakabilirsiniz. Birçok konuda yabancı yayınları buradan erişim sağlayabilirsiniz. Yine Elsevier yayınlarından da bizim geçmiş yıllarda değişik konu başlıklarında satın aldığımız kitaplar yine e-books yani elektronik kitap olarak buradan erişim sağlanabilir ve indirilebilir durumda. Bu elektronik kitaplardan bir kısmı ödünç verme modeliyle çalışmakta. Bir kısmının tamamen indirme özelliğine sahip durumda. Buradan e-books yine ödünç verme modeli. Elsevier kitaplarını in, satın aldıklarımızı indirebilirsiniz. Hiperkitabı yine ödünç verme modeliyle çalışıyor. Springer Nature'de yine satın alma modeli olduğu için o kitapları indirerek kendi kitaplığımıza yani masaüstü bilgisayarımıza ve değişik araçlar üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, şimdi biz satın aldığımız, e, elektronik olarak satın aldığımız kitapları zaten e, kendi kataloğumuzun içerisine de koyuyoruz. Yani onların girişlerini buraya da işliyoruz. Ne kadar kitap listemiz varsa e-books olarak o kitaplar da Yordam otomasyon programı içerisinde yer almakta. Ayrıca bizim e-kitap dediğimiz bir şeyimiz daha var ki Mükrimin Halil İnanç kitaplığı da biz daha önceki yıllarda yani iki bin on yılında elektronik ortama almıştık. O kitaplar da yine e, katalog kısmından ve üye girişi yaparak o kitaplara da erişim sağlanabilir. Kısaca ondan bir bahsedip ondan sonra diğer e, yurt dışı yayınlara geçelim arkadaşlar. Tarih yazalım. Selçuk Bu diyelim. Bu başlık altında bir şey bulur mu? Yanlış yazmış şurayı. Bunu şey yapalım. Pardon. Bu başlık altında bir şey bulabilir miyiz bilmiyorum ama konu diyelim. Daha geniş belki olabilir. Evet arkadaşlar, bu yandaki kısımdan Mükrimin Halil İnanç kısmını tıklayalım. Ve buradan bağlantılar olanlar zaten ekrana gelmiş durumda. Örneğin şu İbn Bibi'nin bir eseri. Bunu tıklayalım. Bağlantılı yayınlar demiş. Evet, bu elektronik ortamda değil galiba. Yine bakıyoruz. Faruk Sümer. Evet. Biraz eski yayınların olması muteber diyelim. doksanlı yıllar. Evet. Şöyle ileri doğru gidelim. Bunları tarihe göre sıralamak, geliş tarihi. Yayın tarihine göre sırala diyelim arkadaşlar. Evet, şimdilik evet ekrana geldi. Burada Ordinarius Profesör Mükrimin Halil İnanç kitap koleksiyonundan elektronik ortama aldığımız yayınlara bizim otomasyon programı üzerinden üye girişi yaparak bu kitaplara ulaşabilirsiniz. Bunlar genelde tarih konusunda ağırlıklı olduğu için tarih araştırması yapan araştırmacılarımız buradan P D F formatında indirerek, eserin tamamını indirerek yararlanabilir. Kampüs içerisinde üye girişi yaparak, kampüs dışından da yine üye girişi yaparak bundan yararlanır. Fakat dış kullanıcılarımız, yani başka üniversite kullanıcıları ise oradaki kütüphaneci bağlı bulunduğu üniversite kütüphanesine müracaat ederek bizdeki bu eseri istediğinde kendisine elektronik ortamda oradaki kütüphaneci arkadaşımıza elektronik ortamda gönderilir ve kendisine teslim edilir. Bu hizmet bu şekilde devam etmekte. Arkadaşlar bu Springer ve Elsevier yayınlarından da burada var demiştim. Onları da yine nasıl bakarız derseniz şöyle bir eser adı alalım. Bakalım işlemimiz doğru çıkacak mı? Burada konu başlığı var. Veya çok hızlı giriş için bir I S B N numarası alalım. Bu liste Elsevier eBooks dediğimiz satın alma modeliyle oluşan bir liste. Konu başlıkları var. İşte ne bileyim ziraat konusunda. Şuradan bakalım tekrar. Ziraat, ziraat, Biomedical Science, Medical yine. Evet, Chemistry var, Engineer var.
Environmental Science var. Yine Agriculture var. Biomed-, Biomedical var arkadaşlar. Environmental var. Evet, konu başlıkları bunlar. Bunlar içerisinden e, iki bin on altı, iki bin on dört, on beş yıllarına ait kitapları seçerek satın almıştık arkadaşlar. Bunlardan e, yararlanabilirsiniz. Bu listeyi indirerek hangileri varmış tarzında da bakabilirsiniz. Yoksa herhangi bir araştırma yaparken e, katalogdan o kitaplara da rastlayabilirsiniz. Biz I S B N numarası üzerinden bir yazalım, görelim bakayım bu işlemimiz doğru mu diye hem de test etmiş oluruz. Evet, I S B N'ini yazdık. Karşıdan yine sütun içerisinden I S B N numarasını seçtik. Konu olarak evet, ara butonunu tıklıyoruz. Evet, kitabı görüyoruz. Burada P D F işareti ve ayrıntı için tıklayın var. Bunu tıkladığımızda bizi Science Direct üzerinden bu kitaba erişim sağlaması gerekir. Herhangi bir sıkıntı olursa tekrar bakarız. Evet, chapter chapter bu kitapla alakalı kısımlar burada arkadaşlar. Evet, bir orta kısımdan bir download yapalım. İşlemimizin doğruluğunu kanıtlamış olalım. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda elektronik kitap ekranımızda açılmış oldu. kırk sayfaya yakın bir çalışma. Sizler de araştırmanız, araştırmanızla ilgili alakalı bir kitap yer alıyorsa hem liste üzerinden hem de buradaki katalogdan tarama üzerinden rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde Springer'den de bir bakalım arkadaşlar. Şimdi e, Springer'e bakmak için zaten ekran üzerinde açıkmış arkadaşlar. Şu kitap listesini bir tıklayalım. Bir bakalım neler var. iki bin on yedi yılında satın aldığımız, e, satın alma modeliyle erişim sağladığımız yayınlar da bunlar arkadaşlar. Yani bunları raflarda değil de elektronik ortamda erişim sağlama imkanı var. Burada konu başlıkları yazıyor arkadaşlar. Tek tek inceleyebilirsiniz. Kendi bilim dalınızla alakalı bir çalışma varsa buradan görebilirsiniz. Evet, I S B N numara, I S B N numarası açık yazılmış. Biz buradan eser adından kopyalayalım arkadaşlar. Bir kopya yapalım. Bakalım bu yayında test etmiş oluruz. Evet, kataloğa tekrar girelim. Ve buraya eser adını yazalım. Karşısındaki bulunan sütundan eser adını seçiyoruz ve ara diyoruz. Evet, karşımıza yine Springer'in bir eseri, e, elektronik kitabı karşımıza çıktı. Yine aynı şekilde P D F ayrıntı için tıklayın kısmını tıkladığımızda bu esere erişim sağlamış olmamız gerekiyor. Ben burada laptop kullanıyorum. Esasında bunda hata verirse laptop'tan kaynaklandığını düşüneceğim. Evet, Download Books P D F diyor. Burayı tıklıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu işlemimiz de başarıyla sonuçlanmış oldu. Hem de program üzerinde bunu tekrar geçmiş yıllarda yaptığımız bir işlem olduğu için test etme imkanına da sayenizde kavuşmuş olduk. Şu anda Elsevier ve Springer'i arkadaşlar anlatmış olduk. Şimdi diğer bir alan olan Book Center'a geçelim. Evet arkadaşlar, Book Center için kütüphanemizden Book Central diye tıklıyoruz ve bu alana geliyoruz. Ben daha önce oturum açtım. Sizler de bu hizmetten yararlanmak isterseniz öncelikle bir oturum aç, yani kendinizi tanıtıcı bir bilgi girişine sahip olmanız lazım. Yani kullanıcı adı ve şifrenizi muhakkak edinin. Bu alanda da arkadaşlar şimdi ilk gelen anahtar kelime kanser kelimesi, cancer diye, cancer diye. Evet, bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Kanser konusunda ne kadar araştırma varsa seksen beş bin yirmi dokuz çıktı. Şimdi biz özellikle diyelim ki biz mesela iki bin yirmi dört yılında ki kanser araştırmalarına bakmak istiyoruz. Konu başlığı olarak hangi bilim konu başlığı altında yayınlandığını görmek istiyorsak burada o konu başlığını seçiyoruz arkadaşlar. Evet, belli bir yazarın belli bir kitabını arıyorsak ona da bakabiliriz. Yoksa mesela ilk karşımıza çıkan kitabı bir tıklayalım, örnek gösterelim. Daha sonraki kısım zamanlarda sizler daha geniş kapsamlı araştırmanıza devam edebilirsiniz. Burada biz usulü sadece gösterelim diye yaptık. Değerli arkadaşlar, zaten ekran üzerinde her bir araştırmacının, birçok araştırmacının bildiği konulardan bir tanesi çevrim içi oku. Yani ekran, üzeri, ekran üzerinden açarak, ekranda açarak okuma imkanı var. Bunu bir deneyelim, görelim bakalım nasılmış. Evet, kitabı ekrana yüklüyor bunda da. Ve burada birçok P D F, işte kopyalama, printer'a gönder gibi birçok işaretler var. Bunlardan tek tek bakarak yararlanabiliriz. Evet, kitabın kapak kısmı, kısmı burada yer alıyor. Evet, giriş kısımları. Evet, Springer'in bir kitabıymış bu da. Evet, ilerliyoruz. Kitap hakkında kısımlar bu şekilde. Bu kitap içerisinde ya, e, arama yapabiliriz arkadaşlar. Ee, birçok kısımlardan kopyalama imkanı var. Altını çiz şeklinde değişik değişik yararlanma imkanları var. Şu yukarıda yer alan kutucuklardan işte büyütme imkanı gibi imkanlar var. İşte çıktı alma imkanı var burada. Bakalım hangi sayfalar arası galiba. E, belli bir sayfalar arası veriyor. Ondan yararlanabiliriz. Ve işte içerisini inceleyerek hangi hizmetten yararlanabiliriz? Onları sizin ayrıntılı bakmanız gerekir. Biz tekrar dönüş yapalım. Ee, şu kısımdan.
Bir de arkadaşlar bunu kendi bilgisayarınıza indirme gibi bir düşünceniz oluşursa burada tümünü indir var. İndirilmeye hazır diyor. Evet. Biz bunu şu anda indirmiş olduk. Tıkladığımızda arkadaşlar bu evet hiçbir programa ihtiyaç duymadan P D F olarak açtı. Doğru mu? Evet arkadaşlar, galiba açtı. Evet. Evet, kitabın tamamını açtı arkadaşlar. Bunu ben bu özelliğini daha önce bu kadar olduğunu bilmiyordum. Çok güzel bir özellik gelişmiş. Yani başka bir aracı program Adobe Digital üzerinden açtığını görmüştüm. Demek ki tekrar güncellemişler. Şu anda P D F olarak da ulaşma imkanına kavuşmuş. Çok güzel bir gelişme. Bu gelişme için e-books'u tebrik etmek gerekir. Çünkü araştırmacı daha kolay kitaba erişim için en uygun yol burası. Zaten ticari bir amaç gütmeyen bir üniversite var. Burada araştırmacıların ne kadar çok yayından yararlanırsa o kadar daha faydalı, faydalı olacağını düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, ProQuest eBooks da bu şekilde. Şimdi orada anlatmadığımız hiperlink kaldı. Bir de onu anlatalım arkadaşlar. Daha sonra programımızı burada kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi kütüphane sayfamıza yine geldikten sonra burada yer alan eBooks kitap, hiper kitap kısmını tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, ben daha önce kullanıcı adı ve şifre ile bir kendime e, oturum açtım. E, tüm e-kitaplardan yararlanmak isterseniz öncelikle bir oturum aç menüsünü kullanınız. E, oturum aç menüsü olmadan bu hizmetten yararlanma imkanı yok gibi diyelim. Şimdi buradan bir anahtar kelime yazalım. Örneğin Maraş yazalım. Hep aradığımız kelimelerden bir tanesi de Kahramanmaraş. Zaten. Evet. Kapalı Maraş bilinmeyen gerçekler. Kıbrıs'taki Maraş'tan bahsediyor. Maraş Vilayeti Meclis Kararları. Bu yine bizim üniversitemizden Erhan Alparslan hocamızın bir yayını. İşte bu yayını şimdi okumak ve indirmek istiyoruz. Ne yapabiliriz? Bir ona bakalım. Tam indir var burada. Oturum aç diyor. Evet arkadaşlar. Açtığımız oturu demek, oturumu demek ki kabul etmedi. Şimdi tekrar aç diyelim. Kullanıcı adı ve şifre yazdıktan sonra aç diyelim. Bir bakalım bakayım açacak mı?
Evet, burada şimdi e, bu elektronik kitaba erişmek için birkaç seçenek sunmuş. P D F olarak masa üstüne önerilir demiş. Bir de Adobe Digital'de o programı indir arkadaşlar, bu programı indirerek buna bakabilirsiniz. Bunda da ödünç verme süresi var. Yani bu kitaptan yedi gün içerisinde yararlanabilirsiniz tarzında bir hizmet sunuyor. yedi gün sonunda bu kitap masa üstüne indirdiğiniz bir kitaplık raf oluşuyor. O raftan kalkıyor. Yani yedi gün sonra sekizinci günde bu, kita-, bu kitaba erişim sağlama imkanı gitmiş oluyor. O yüzden yedi gün eğer bu sizin için yararlı olacağını düşünüyorsanız bu kitaba yedi gün içerisinde araştırma yaparak çalışmalarınızı tamamlamış olmanız gerekiyor. Evet, ben şimdi yine bir örnek göstereyim. Şimdi tam indir diyeyim. Bir bakalım ekranda nasıl açacak. Evet, burada indir kısmından Erhan Alparslan Üzen ismini tıklayalım. Evet, Adobe, daha, Adobe Digital daha önce inmiş olduğu için direkt olarak o kitabı ekrana getirmesi lazım diye düşünüyoruz. Bir bakalım. Evet, biraz bekliyor. Evet, Adobe Digital'den daha önce I D ve password almadığımız için böyle bir seçenek ekrana geldi. Evet arkadaşlar, bunu da edinmenizi tavsiye ederim. Şu anda benim elimde Adobe Digital'in e, şifreleri elimde mevcut olmadığı için şu anda bu hizmetten yararlanamıyorum. Sizler e, bu hizmetten yararlanmak isterseniz Adobe Digital'den bir I D ve password edinin, edinin. Daha sonra bu elektronik kitaba e, kendi platformunda erişim sağlayarak yedi gün içerisinde yararlanabilirsiniz. Diğer kitaplardan da aynı şekilde bu hizmeti, ara hizmeti, araçları kullanarak elektronik kitaplara rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, konuşurken bazen kelimelerimizde takıntı oluyor. Derslerimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım sizlere yararlı olur. Sizlere iyi çalışmalar, iyi günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.